Merhaba sevgili oğlaklar. Eylül ayı Merkür Retro ayı olmasına rağmen 2021'in kalan diğer aylarına göre daha güzel geçen bir ay olacak. Sadece 2 Eylül ve 14 Eylül tarihlerine dikkat etmenizi öneriyorum. Bu tarihler sözleşme imzalamak, anlaşma yapmak, sözlü de olsa büyük taahhüde girmek için uygun tarihler değil. Bunun dışında 5 ve 6 Eylül tarihleri gerek parayla ilgili konular gerekse de iş konuları açısından çok olumlu ve isteklerinizi gerçekleştirebileceğiniz tarihler olacak. 7 Eylül'de Başak Burcu'nda çok güzel bir yeni ay doğacak. Bu yeni ayı her anlamda ama daha çok ufkunuzu genişletmek, kendinizi geliştirmek ya da bir yolculuğa çıkmak için değerlendirmenizi öneririm. 7 Eylül tarihinden sonra, yani yeni ay doğduktan sonra kendinizi nasıl geliştirebileceğiniz konusunda bir plan yapmanızı ve bu konuda harekete geçmenizi öneririm. Bu Başak yeni ayı yeni bir eğitime başlamak için de çok uygun bir tarih. 11 Eylül Cumartesi günü venus Akrep Burcu'na geçecek. Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesi sizin sosyal hayatınızı olumlu anlamda etkileyecek. Burada venus aşk konularında da faydalı olabilir. 11 Eylül'den sonra sosyal anlamda gelecek fırsatları kaçırmayın. Katılabildiğiniz kadar sosyal etkinliğe katılmaya çalışın. Bu dönemde size arkadaşlarınızdan fayda ve fırsat da gelebilir. Arkadaşlarınızla ilişkileriniz düzelebilir ve sosyal ortamların aranılan ismi olabilirsiniz. 15 Eylül'de Mars Terazi Burcu'na geçecek. Mars'ın Terazi Burcu'na geçmesi işinizin artması, yoğunlaşması anlamına gelebilir. Eylül ayının ikinci yarısından itibaren Merkür de yavaşlamaya başlayacak ve 27 Eylül'de yine Terazi Burcu'nda retroya girecek. Mars iş, kariyer anlamında cesaretinizi, özgüveninizi artırırken Merkür'ün burada yavaşlıyor olması ve daha sonra retroya girecek olması kariyer konularında, işinizle ilgili konularda, iş ilişkilerinizde karışıklıklara yol açabilir. İşinizle ilgili yapmak istediğiniz bazı projeler ertelenebilir. İş konularında çekişmeler, tartışmalar yaşanabilir. Özellikle gündüz doğduysanız, yani güneş doğduktan sonra doğduysanız bazı ekstrem durumlarda işten ayrılmalar ya da işten çıkarılmalar görülebilir. Bu dönemde Merkür'ün yavaşladığını ve 27 Eylül'den itibaren de 3 hafta kadar retroda kalacağını aklınızda bulundurarak işle ilgili ortaya çıkacak herhangi bir kaotik durumda daha sakin olmaya çalışın. 21 Eylül'de Balık burcunda bir dolunay doğacak. Bu dolunay Kış havasına tamamen girilmeden, yaz tamamen bitmeden belki yapabileceğiniz son bir tatil için ideal olabilir. Bu dolunayda öyle ya da böyle iş yüzünden ya da eğlence amaçlı, tatil amaçlı yollarda olabilirsiniz. Merkür Retrosu'na rağmen Eylül ayının son günü, yani 30 Eylül hem işiniz açısından hem de mali konular açısından sizin için olumlu bir gün olacak. Bugün işinizle ilgili belki rafa kalkmış, yarım kalmış bir iş tekrar gündeme gelebilir. Onu tamamlamanız söz konusu olabilir. Eski bir iş arkadaşınız ya da iş ortağınız size para da getirebilecek bir proje önerisinde bulunabilir. Sevgili Oğlaklar, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.